Şu anda ekranda görmüş olduğum beş bin lira değerindeki God Knife'ları kazanmak ister miydin? Ya da tüm envanteri? Cevabın evetse kanala abone ol, video like at, Discord sunucumuza açıklamadaki linkten katıl ve nickini yorumlara bırak. Evet, tüm bu envanteri kazanmak için yapmanız gerekenler sadece bu kadar. Kazananı sıfır sekiz sıfır beş tarihinde açıklıyoruz. Hepinize bol şans. Hadi şimdi videoya geçelim. Selamlar arkadaşlar. Hepiniz yeni bir Hellcase videosuna daha hoş geldiniz. Bugün de sizlerle beraber sekiz yüz elli dolar bakiyemizde güzel kasalar açıyor ve güzel itemler almayı deniyor olacağız. Videoya geçmeden önce eğer sen de burada kasa açıp takılmak istersen açıklamadaki linkten siteye ulaşabilir. Sağ üstteki promo kodu bölümüne tıklayıp açılan ekrandan X'in kodunu buraya yazıp Apply'e tıklayarak bedava yetmiş sent yüzde onluk ekstra bir depozit bonusu elde edebilirsin. Sağ üstteki refer butonuna tıkladığında da depozit yapabileceğin bütün yöntemler burada görünüyor. yüz dolarlık bir depozit yaptığında da on dolarlık ekstra bir bakiye alıyorsun. Haberin olsun kanka. Şimdi güzel bakiyemiz var arkadaşlar. Bunu güzelce skinlere dönüştürmeye çalışacağız. Şu battle'a girmem. Çok fazla kasa var. Burada da aynı şekilde. Buraya biz bence bulaşmayalım ya. Vallahi hiç bulaşmayalım. Bu arkadaşlar kendi işlerine, kendi kafalarına göre takılsınlar arkadaşlar. Dragon Lore, Dropland, buna bakmıştık. Buna bakmıştık hocam. Double boost patlar mı ya bugün? üç tane bir double boost açayım bakayım. Son zamanlarda beni çok lose'latan bir kasa ama belki diyorum bir eldiven atar mı ama sağında solunda geçiyor işte anca. Bizde de böyle arkadaşlar. yüz elli bir dolar gene ya bu kasa kasa katlatmıyor vallahi arkadaşlar. Bu kasa indirimde de olsa katlatmıyor. İndirimsiz zaten açılacak bir kasa değil bence. Biraz Hardened deneyelim. Hardened bayağıdır denemiyoruz arkadaşlar. Düşük şanslı bir bıçak kasası kendisi. Zor bir kasa bu arada. Oldukça zor bir kasa ama bir verdi mi çok güzel olabiliyordu ama vermedi gibi. Okey, okey, okey. Sıkıntı yok arkadaşlar. İki tane şart geldi. Bir tane bıçağı da bedavadan aldık. Bunun olayı da şu. Kasa açtıkça kanka az önce olduğu gibi şartlar çıkıyor. Bu şartları da eğer bir item'daki şartı dörde tamamlarsan o item'ı bedava alabiliyorsun. Combine ediyorsun. Envanterine düşüyor kanka hemen. dört yüz nereden oldu da diyecektim. yüz, iki yüz altmış yediymiş. Gene profit. yüz yirmi beş vermiştik. Buraya iki katını vermiş oldu. Okey kanka. Dur bakalım. Belki bir tane var. Şimdi bir şart daha bekliyoruz. Çok güzel bir bıç değil. Okey ama şart gelirse daha güzel. Aa, az önceki geldi. Gene profit. Profit. Yani açıkçası niye üzüldün diyenleri söyleyeyim. Kanka yani şimdi dörtte bir olması var. dörtte dört olması var. Hemen alıyorsun. Diğerinde dörtte bir, hani dörtten daha çıkarırsan. Birazcık zor. Gelmedi. Başka buradan da gelmedi. Sanırım şu an çok profit olmadı. Şart da gelmedi. Anladım abi. Anladım abi. sekiz yüz yetmiş, iki yüz on iki var. Profit. Hala profit. Sıkıntı yok. Devam. Şimdi bir tane gelirse güzel profit olur. Karambiti vermeyecek arkadaşlar. O bait. Gene kötü kanka. Gene kötü. on dolar. Evet. Gitgide bu kasa bizi batırıyor arkadaşlar. Açamıyoruz bile. Üçlü gönderdim. Tak. Gelmedi. Kasa çok zorlanacak bir kasa değil ya. Böyle son bakiyen kalır. Her zaman diyorum. Bir iki tane çıtlatırsın. Gelmedi mi next deyip geçersin kanka. Bu kasa yok yani. sekiz yüz yetmiş. Ben bence bunları bir satalım. Bugün upgrade'de şanssız olacakmışım gibi hissediyorum. Son videolarda upgrade bizi çok iyi toparlıyor çünkü. Nasıl yapsak nasıl yapsak arkadaşlar. Bugün abi pahalı kasalara gitsek nasıl olur? Şuradaki mesela Diamond Prince. P-, Prince seneleri gibi ya. üç tane. yedi yüz yirmi ver bakayım kanka oradan bir M dokuz falan geçen videoda vermiştin. Vermedi. Atabileceği en kötü itemleri attı gene. beş yüz kırk sekiz. Peki. Bu acıttı. En çılgın araba. Kanka bir Diamond deneyelim o zaman. Diamond yani üç akar gibi Diamond ya. Diamond üç.
Diamond üç. Bir full injector var. StatTrak'sa çok güzel olabilir. Normalse StatTrak dört yüz yetmiş dolar, totalde yedi yüz. Biraz daha iyi beklerdim ama profit kanka. Güzel. Bir dört daha akar bence buradan. Hadi lan bir karambit, bir bir şey, bayonet, medusa falan filan. <gasps> Glock Fade, Glock Fade nereden çıktı? A P Fade bir K kanka değil mi o? Hatta daha da pahalı lan. Bunlar arttı amına koyayım. Nasıl bir K kanka ya? Bu bende vardı üç dört ay önce. O zaman da bir K'ydı. Gerçi minimal bir yeri gelmiş beyler. Sitenin günahını almayalım. Profit ama gene de bir bakacağım. Büyük ihtimalle bende olanı Factory New'di. bin dolar olan. Aynı kalmamıştır fiyatı. Yani şu an marketten gözün kapalı herhangi bir item alsam pahalanıyor. bin yedi yüz. Vay amına koyayım. yüz seksen kârı kaçırmışız. O zaman buradan hemen bir toparlayalım onu. Güzel, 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 güzel. C S'de, C S'de olan zararımızı herkese toparladık <laughs> arkadaşlar. Bazen böyle ani kararlar sevindirebiliyor, üzebiliyor ama güzel oldu aniden tak diye. iki K burada var, sekiz yüze girdik. Baba ben doksanı bir riskli denerim. Gerisini de ellemem açıkçası. Kafi bir video olduğunu düşünüyorum ben. Kanka bunu sen bana bir iki yüz elli verirsin bence. yüzde otuz falan mı yapıyor? Aynen. Bir de sol gönderelim bakalım. Geldi lan. Vallahi bu da geldi. Tamam, bunu tutuyorum o zaman. Şunlarla devam ediyorum arkadaşlar. Belki daha fazlası. Belki hatta iki x basalım ya sadece. Şundan bir almamız yok mu? Yine sol diyorum. Erkek adam sola yatırır. Adam değilsin herkes. Geçtik baba. Bir tane daha. Ver bakayım gene iki x'ten. Şunu ver kanka. Bunlar niye aynı fiyat? Battle Scared'le File Test'de ilginç. Ver bakayım. Dur dur aman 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 güzel güzel, az öncekini toparladık, sıkıntı yok. Bu gelirse ekstra profit olur. Bu gelirse ekstra profit olur. Bir de eldiven lazım buraya. Sağdan gönderelim şu şekil. Bu geldi bu arada ya. Dur çok güzel kanka. Artık animasyonu anlıyoruz arkadaşlar. Oğlum iki buçuk olduk. ikiydik az önce. Çok iyi bir video oldu. Son zamanlarda yaptığım en iyi hellcase videolarından biriydi kesinlikle. Buraya da düşmüşüz. İzlediğiniz için teşekkürler. Itemları çekmek için ne yapıyorsunuz? Ayarlar. Trade linkinizi giriyorsunuz arkadaşlar. Hangi item buradan alacaksınız? Sen de tıklıyorsun, onaylıyorsun, çekiyorsun. Bazen hatta çoğu zaman diyeyim, herkeste şöyle bir durum var. Size kendi envanterinden itemları göndermeye çalışıyor arkadaşlar ve genelde sitenin elinde itemlar olmayabiliyor. Sizin spesifik çekeceğiniz item olmayabiliyor. Bunun yerine bin yedi yüzlük başka bir item gönderir, gösterir. Sana sormadan zaten gönderim yapmaz farklı bir item'ı. Hani der kardeşim bin yedi yüz doksana A P Fade değil de sallıyorum M dokuz Bayonet Zapturt var. Anladın mı? Hani bunu değiştirmek ister misin? Değiştirirsen onu alırsın. Değiştirmek istemezsen beklersin, stoğa gelince çekersin. Bunun haricinde bu soruları cevaplıyorum ki sürekli bana soru geliyor arkadaşlar. Discord'dan cevap veremediğim arkadaşlar oluyor. Kusura bakmayın, yani elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Videolarda da söylüyorum ki bu sorular daha fazla gelmesin. Onun haricinde bir withdraw daha yöntemi var. Biraz devrik bir cümle oldu. Kanka bunları satıyorsun. Keza ben de aynı şekilde yapıyorum. Transfere tıklıyorsun. Buradan bakiyeni yirmi dört saat içerisinde maksimum bin dolar olacak şekilde gün içerisinde yirmi dört saat içerisinde yüzde üç kesintiyle oraya aktarabiliyorsun. Yani bin çektiğinde dokuz yüz yetmiş falan geliyor. dokuz yüz yetmişe oradan daha indirimli, daha nasıl diyeyim istediğin itemları alabiliyorsun. Haberin olsun. Bu biraz uğraştırıyor. binden yüksek bir bakiyeyle giriyorsan zaten çok paran yoksa çok büyük bir dert değil. Onun haricinde bin dolar ve altı bakiyeyi yirmi dört saat içerisinde gönderiyor. Oradan istediğiniz item'ı çekebiliyorsunuz zaten. Haberiniz olsun. Bir sonrakinde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Takılmak isterseniz burada X'in kodunu kullanmayı unutmayın. Bedava yetmiş saat yüz on ekstra için. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.